Herkese merhaba. Kira artış oranı nasıl hesaplanır konusu son zamanlarda karşımıza çıkan en önemli içeriklerden birisidir. Bu videoda kira artış oranının nasıl hesaplandığını ve kira artışlarında önem arz eden konuları inceledik. Şu soruları cevaplamaya çalıştık. Kira süresi 5 yılı geçtiyse zam ne kadar yapılabilir? Kira sözleşmesi yenilenmediği takdirde uzar mı? 10 yılı aşan kira sözleşmelerinde kiraya veren sözleşmeyi sonlandırabilir mi? Evet, videomuza geçebiliriz. Kira artış oranı nasıl hesaplanır? Geçen yılın aynı oranına göre YÜFE ya da TÜFE verileri değerlendirilerek geçen yılın aynı ayına göre değişim oranı baz alınır. 12 aylık ortalama, burada da 12 aylık TÜFE ve YÜFE aylık ortalaması toplanır ve 2'ye bölünür. Kira artışı çıkan bu sonuç üzerinden değerlendirilir. Buna bir örnek verelim. Kira yenileme dönemi Haziran olan bir sözleşmede 2021 Haziran 2022 Haziran arasında 2000 TL olarak belirlenen bir dairenin kirası 2022 Haziran ayında zam alacaktır. Bu oran yasal olarak %39,33 oranın üzerinde olamaz. Ama bu oranın bir istisnası vardır. Eğer kiracı 5 yıldan fazla süredir aynı evde kalıyorsa bu oran üzerinde bir zam yapılabilir. Bunu da birazdan açıklayacağız örneklerle. Biz bu konuyu dikkate almadan mevcut oran üzerinden örneğimize devam edelim. 2000 TL'lik kira %39,33 oranında zam aldığında Haziran 2022, Haziran 2023 arasında 2786,60 TL olacaktır. Gelelim 5 yıllık istisna konusuna. Kira süresi 5 yılı geçtiyse zam ne kadar yapılabilir? Eğer bir kiracı 5 yılı aşkın süredir aynı evde oturuyorsa zam oranı yasal orandan fazla olabilir. Bu oran emsal kira bedelleri ve hakkaniyet göz önüne alınarak belirlenir. Kanuna bir göz atalım isterseniz. Türk Borçlar Kanunu madde 344'e 3 şöyle diyor. Taraflarca bu konuda bir anlaşma yapılıp yapılmadığına bakılmaksızın 5 yıldan uzun süreli veya 5 yıldan sonra yenilenen kira sözleşmelerinde ve bundan sonraki her 5 yılın sonunda yeni kira yılında uygulanacak kira bedeli hakim tarafından tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamaya göre değişim oranı, kiralananın durumu ve kira bedelleri göz önünde tutularak hakkaniyete uygun biçimde belirlenir. Her 5 yıldan sonraki kira yılında bu biçimde belirlenen kira bedeli önceki fıkralarda yer alan ilkelere göre değiştirilebilir. Borçlar Kanunu'nun 344'e 3 maddesinin devreye girmesi için kira tespit davası açılması gerekir. Kira sözleşmesi yenilenmediği takdirde uzar mı? Bu soru için de Borçlar Kanunu'nun 347. maddesine bakalım. Konut ve çatılı işyeri kiralarında kiracı belirli süreli sözleşmelerin süresinin bitiminden en az 15 gün önce bildirimde bulunmadıkça sözleşme aynı koşullarla bir yıl için uzatılmış sayılır. Kiraya veren sözleşme süresinin bitimine dayanarak sözleşmeyi sona erdiremez. Ancak 10 yıllık uzama süresi sonunda kiraya veren bu süreyi izleyen her uzama yılının bitiminden en az 3 ay önce bildirimde bulunmak koşuluyla herhangi bir sebep göstermeksizin sözleşmeye son verebilir. Belirsiz süreli kira sözleşmelerinde kiracı her zaman, kiraya veren ise kiranın başlangıcından 10 yıl geçtikten sonra genel hükümlere göre fesih bildirimiyle sözleşmeyi sona erdirebilir. Genel hükümlere göre fesih hakkının kullanılabileceği durumlarda kiraya veren veya kiracı sözleşmeyi sona erdirebilir. Bu maddeden anlaşılacağı gibi kira sözleşmesi sona ermeden en az 15 gün önce bildirimde bulunmazsa kira sözleşmesi aynı koşullarla bir yıl için kendiliğinden uzamış olur. Örnek vermek gerekirse 16.5.2021 tarihinde imzalanmış bir kira sözleşmesi için kiraya veren koşulların değişmesi için kiracıya 1.5.2022 tarihinde bildirimde bulunması gerekir. Bu tarih geçerse sözleşme 16.5.2023 tarihine kadar aynı koşullarla uzar. 10 yıl aşan kira sözleşmelerinde kiraya veren sözleşmeyi sonlandırabilir mi? Yine Borçlar Kanunu'nun 347. maddesine göre bu sorunun cevabını verebiliriz. 10 yıllık uzama süresi sonunda kiraya veren bu süreyi izleyen her uzama yılının bitiminden en az 3 ay önce bildirimde bulunmak koşuluyla herhangi bir sebep göstermeksizin sözleşmeye son verebilir. Belirsiz süreli kira sözleşmelerinde kiracı her zaman, kiraya veren ise kiranın başlangıcından 10 yıl geçtikten sonra genel hükümlere göre fesih bildirimiyle sözleşmeyi sona erdirebilir. Genel hükümlere göre fesih hakkının kullanılabileceği durumlarda kiraya veren veya kiracı sözleşmeyi sona erdirebilir.
Özetle, kiraya verenin sebep göstermeksizin kira sözleşmesine son verebilmesi için kira sözleşmesinin uzama süresinin 10 yıl doldurmuş olması, 11. uzama yılına girmeden en az 3 ay önce kiracıya bildirimde bulunması gerekir. Son zamanların önem arz eden konularından birisiyle ilgili naçizane bazı bilgilerimizi paylaşmış olduk. Böylece videomuzun sonuna geldik. İçerik size yardımcı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.